İslam, nereye geldik? Müzeye. Müzeye. Biliyor musunuz, burası eskiden bizim okulumuzdu. Benle babanın. Gel. Gelin bakalım ne varmış. Hadi yürü bakalım oğlum. <laughs> Gel şuradan başlayalım. Gel. Gel bakalım şu sınıfta kimler var. Geçin şu sınıfa geçin bakalım. Bak şurada sınıf var. Şurada sınıf var, gördünüz mü? Gel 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 İslam. Ensar sen de gel. Gelin bakalım ne varmış. Bak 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 İslam gel. Aa. Ya gördünüz mü? Biz de bunlar gibi oturuyorduk. Yanlarına gidip oturabilirsiniz. Gidemezmişsiniz. Gördün mü? Şu ön sıraya oturabilirsin anne. Bak ne güzel yapmışlar. Şimdi diğer yerler. Hadi bakalım. Karşıya geçelim. Karşıda ne var? Aa, neler varmış? Kim? Nasrettin Hoca değil annem. <laughs> Bakalım kimmiş? Evet, eşek var ama Nasrettin Hoca değil. Onlar ta eskiden yaşayan dedeler, amcalar. Gördün mü? Ne var orada? Orada da bir film var. Evet. Gerçek soğan mı? Ne yapacaksın soğanı?
Anne ikinci bir şey düşmüş.
Ne düşmüş? Aa, iki düşmüş, haklısın. Düşmemiş de yerleştirmişler. Gel bakalım şurada ne var? Gel.
Anne buna bak. Anne buna bak.
Gel gel, burada ne var? Gel. Gel, burada da bir oda varmış. Gel bakalım. Hadi biraz yürüyün, yürüyün bakalım. Anlamadım oğlum. Özel bir eşek mi? Aa, tatlı mı? Gerçek gibi yapmışlar değil mi Ensar?
Atatürk.
Atatürk değil, Türk bayrağı. Atatürk arkada.
Hani? Anne bu ekmek.
Ekmek mi?
Bu da tabak.
İşte acıkınca bunları yiyorlarmış, biliyor musun? Gördün mü silahları? Gördün mü? Eskiden bu silahlarla savaşıyorlarmış.
1 lira.
Bir lira değil oğlum, bir.
Bir.
Tamam. Aa, gel kıyafetlerine bakalım. Gel oğlum. Bak eskiden böyle bu kıyafetleri giyip askerler ne yapıyorlarmış? Savaşıyorlarmış anneciğim. İslam? Evet. İslam sen niye elini arkana koyuyorsun oğlum?
Buralarda uzun bıçak var.
Evet. İşte bu Bomba tabii.
bomba.
İşte bu.
Bıçak.
Ne bu tabii ki? Bunlarla hep savaşmışlar, bizi kurtarmışlar, biliyor musunuz?
Anne bak, bunlara Bunlarla kim savaşır?
Hı? Evet, evet. Hadi gelin. Şu tarafa da bakalım.
Seksek yaparak yapıyoruz.
Seksek yaparak mı?